Benim eşim şu anda Samsun T tipi kapalı cezaevinde suçsuz yere yatmakta. Eşimin üstüne atılan bir iftira var. Eşim 2021 yılında olan bir olay yüzünden hiç konuyla alakası olmadığı için şu anda cezaevinde. Birisine internet üzerinden benzetilerek suçlama yapılıyor ve eşim şu anda cezaevinde. 6 yıl 8 ay şu anda hüküm verildi kendisine. Ben bu konudan yetkililerin ilgilenmesini istiyorum. Biz nereye başvurduysak olmadı. 308'e de başvurduk, 308'e başvurusunda da bulunduk. Ama hepsinden red cevabı aldık. Şu anda yeniden yargılanmaya başvuracağız. Ama bu konuyla hani red değil de gerçekten detaylı bir şekilde ilgilensin, ilgilenilsin istiyoruz. Eşim evet ana mahkemeye gitmedi, ara mahkemeye gitti ama.